Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını izliyoruz. Bu arada Brawl Stars TikTok videolarını Larin'den izliyoruz. Şimdi geçelim. Evet. Güzel.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor.
Yapamamışsın.
Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı.
Sel gider taş kalır, herkes gider.
Sevgilim kalır.
Nasıl burası güzel. <clears throat> Kesinlikle herkes gider sevgili kalır. Like atana Crow çıkıyor. Abone olana Spike. Yani bence Karanlık Lord Spike alabilirsiniz. O yüzden güzel. Yorum yapana da Serseri Mortis çıkıyor. <laughs> Güzel. <clears throat> Evet. O onu atacak. Oradan Bibi vuracak. Diğer yandan Emzon'u dışlayacak. Sonra gidecek Piper'lar bir anda atlayacak yanına. Ne dedim? Bak bu TikTok'ta alışıldı artık. Herkes bunu biliyor.
Mortis ile Lord Enzel'i karıştırsak ne olur?
Brawl Stars mizah. Ya boru gibi de ölmezsin ama kanka. Ulti atmaya gerek yoktu. Oynayamadın mı? Aa, eski Brawl Stars. Duyuyor musunuz?
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Ölürüm Türkiye'm diyoruz. Ben biraz öne geçeyim. Dur dur geçeyim şuraya, ondan sonra.
Eğer çok gülüyorsa biraz kısmanızı tercih ederim.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Bakıyorum biraz geveze olmuşsun kardeş. Ya uzatma, direkt gol at. Niye trick shot atıyorsun ki? At golü. Dostluk maçı da iyi. Videoyu başka birinden mi almış?
Yeah!
<laughs> Ara Minecraft. Hop buraya da geldi, tuttum, hadi git. Mars'a git. <laughs> Yok, yanlış yere attık. Mars'a da gidiyor şimdi. Evet, Mars'a yolladık. Ben dedim.
Kanka yeşil ekran koyunca edit olmuyor. Bir de böyle küçük bir şey yapınca. Olmadı be.
Baba, bugün Yunus'ta yatabilir miyim?
Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Yatakta dans edenler.
Baba, bugün aranızda yatabilir miyim?
Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Ulan 17-18 sene öğrenciyken dua ettim. Allah'ım bütün okullar kapansın gitmek istemeyeyim diye. Allah dualarımı kabul etti de zamanı tutturamadık.
<laughs> Aga be.
Dua ederken zamanlı dua edin. Belirtin yani.
<laughs> Olacak. Bizim de büyük fotoğraflar.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Durduk yere benden dayak yemesin.
Bak şu an aklımda ya.
Kimse sana canım cicim balım demesin.
Sen benim değerli zamanımı nasıl çalarsın?
Silecek kadar kızsak da o numarayı aklımızda tutacak kadar çok sevmişiz bazısını.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz?
Lan caz yapma belanı.
Green screen ne yapmış bu? Ben bunu ondan iyi ya. Aga be. Ha bir an öldüremedi zannettim kralı.
Aptal herif ya.
<laughs> Yeter ya. Abicim beni bir bırak. YBJ vs Asel.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Susacaksın. Susacaksın.
Benim adım bomba,
Dynamite ile kutu kırarım.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası
Şu çok dikkatimi çekti. Ultinin evden büyük olması <laughs> normal mi?
gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak.
Al evi kırdın kırdın. Aa. Hadi dostum dans zamanı. Takım arkadaşımdan daha iyi Tara'nın gölgesi şu an. Allah. Abi çok iyi.
No. Çok şey yapamamış geçişleri.
Kimin kocası bu?
Ya abla ben senin kocan senin arkadan geliyor. Adam gidenle poşetleri alıyor.
Pardon abi.
Bir insan kalbi yaklaşık olarak 1.913.000 TL ediyormuş. Ben sana
bedava verdim.
Bedava verdim şerefsiz.
<laughs> Hayır.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Artık haklısın dostum.
Bekliyorlar yol altında.
Haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu. Zalim geceler. Hayır. Geç. Bu kim be? Git. Bu kim be?
Yes, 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 yes.
iPhone.
iPhone. Sirius Black.
Wow, iPhone.
Ya iyiyim ben böyle anne. Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin. Böyle çıkılır mı?
Gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş gel.
Neriman teyze hoş geldiniz. Küçük hanım kızınız galiba.
Sorabilir miyim?
Tabii Gökhan, sorabilirsin.
Sen benim babamsın öyle değil mi?
Tabii ki de oğlum, babanım.
O zaman annem nerede?
Annen... Sen çok küçükken.
Hiç kimse. Amin. Ve arkadaşlar bugünkü Brawl Stars TikTok videolarımız bu kadardı. Evet. Daha çok böyle Brawl Stars TikTok videoları istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz ama ben yine de söyleyeyim, bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açıp Kuzey'in kanalıma da 10.000 abone yapalım. Oraya da çok güzel videolar atacağım. Ve Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Yakında klavye mouse çekilişi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bebe.